İki numara bak. Cengaver.
İyiyim, sen nasılsın? Biri indi.
First blood.
Sanki ses geldi bir tane. Silah bulamadım.
Oğlum yürek yok lan.
Skill chip ready for upgrade.
Ha? He he sen o işi bir hallet. Kaç lira oldu lan oğlum? Yükseltmeye paramız yok la. Lan beni niye almadın?
Adamlar var. Kim o üç numara? üç numaramış ya. Ben de başkası sandım.
Airdrop has been delivered.
Para mı istiyorsun?
Oğlum yanlışlıkla patlatma bak beni ha. <coughs> Yeşile gitsene yeşile. Yeşile git, açmayalım yeşile, arabayı oraya bırak. Düz devam et.
Bir tane helikopter geliyor oraya doğru.
A- a-
Tam olduğumuz yere.
oraya doğru. Yok açılmadı, devam et, hemen ar- arkaya kaçarız.
Geçmek üzere.
Bizi görmeden hemen oradan tü- tüymemiz lazım dayı. Hatta biz inek, in baba.
Geldiler.
Oğlum adamlar döndü lan.
Ben ben.
The airdrop is coming.
Açmam dediniz.
Ver bakayım şimdi kinetik. <laughs>
Yapalım. Diyorum.
Oğlum helikopter gitti lan. Bas bas.
Airdrop has been delivered.
Adam var sağımızda.
Bir tane daha indirdi sanki.
Bot bot devam et.
Bir tane daha geliyor tam oraya karşımıza. Bir, bir, bir takım geliyor.
Ben, ben indim, sen de in, sen de in, sen de in. Oğlum iki takım geldi lan. Ne yaptın oğlum?
Engaging the enemies!
Oğlum bu adam, bu adam tek geldi ha. Oğlum hiç eklentim yok lan. Nasıl, nasıl oldu bu iş? Ah ne oluyor?
Sanki biri
Depeden.
The airdrop is coming.
Aa tam tersi yüz yetmişte yüz yetmişte.
bir daha geldi.
Airdrop has been delivered.
Kanka bir dakika, yelekteyim, hiç canım yok. Nerede o?
You've been eliminated. Defeat your opponent in the Gulag to rejoin the fight.
Oğlum nasıl o tek aldı lan?
Your teammate has been killed. Revival match is on. You're back in the fight, soldier. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Beni lootlara doğru attı la.
Airdrop has been delivered.
Beni de loot'a doğru attı da.
Attı da.
Orada adamlar var.
Aynen. Adamlar.
Adamlar bekliyordu sanki.
Safe zone is collapsing.
Bekliyor bekliyor bekliyor. Adamlar bekliyor orada.
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemies.
Bir kişi daha var.
Hadi lan oradan Kamil. Hadi yapma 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 yapma. Yelekteyim.
Ya arkamda pusuyor, arkamda.
The airdrop is coming.
Rus mu bu ne? Rus.
Bir kişi daha var. Önümde bir yerde.
Tam tam önünde.
Bu Dragon'da sıkıntı var dayı. Çıkar çıkmaz atmaya başladı. Hadi oğlum loot'u bırak, adama yardım etsene ya.
Kontak etme. Arkanda arkanda arkanda.
Ya geri geri gidiyor oğlum, bu mal mı ya? Hadi lan oğlum silah.
Enemy eliminated.
Arkanda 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 soruyor.
Yanına geldi.
Adamsın lan.
Reloading!
O adamsın lan sen.
Evet.
Kanka, kanka bitir hemen çık. Bitir hemen çık.
Çabuk çabuk. Sen buradan git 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 git. Bırak bırak. Bir kişi daha indi.
Airdrop is coming.
Bas. Ses de verme. Acele etme. Ben görmedim. Al şunun paralarını. Ha bak. Baygın o. Al al al. Topla. Çık baba.
Kaç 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 kaç.
Hiç maraş yok mu ya burada? Oğlum yükseltmeye kaçman lazım lan. Ha, o, o arka taraftan yükseltmeye geç. <laughs> Onda para var mı? O olmaz mı? Olmaz mı? Aa var var. <clears throat> O dragonların şeye loot'a gelecekler. Bizi bastıktan sonra loot bastıktan sonra loot tarafına git.
Your teammate has been killed. Revival pack is on.
Tamam. Git git. Loot- or- oraya gideceğiz mecbur. Başka loot yok. S- Yürüyerek git istersen ses verme. Onlar onlar da oraya gelecekler şimdi. Onların bir adamları kaldı ya. Atla gir.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Şey, şey platforma dikkat et. Bir şey söyleyeyim mi? Abi alan, alan dışı oynamayalım. Siz beni dinleyin. Alan dışı oynamayalım abi, geri gelin. Bir dakika şu keskine bir bakacağım nereden atıyor ya. Aha.
Nereye, nerede atıyor bu keskin nişancı ya?
O çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Enemy R C X D has been destroyed.
Al. <laughs> Aldım onu.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Sofi bize bize döndü, bize döndü, bize döndü.
Nereye atıyor bu keskin nişancıyı?
O oyun alanını oradan atıyor.
Friendly stealth chopper incoming.
Çıkın baba.
Oo. Beni, beni vurdu.
Atladı o ya.
Down to the last five teams.
Sofi bana gelsene. Şu tepeden adamlar oynayalım. Altımızda adamlar. Bu kim düştü la? Taha düştü.
Ben ben alana düştüm. Yanıma geldi.
Yanına mı geldi? Gelebildiğin kadar gir. Siz falan atmayın ha. Görmüyorlar onlar bizi.
Buy station is currently on.
Niye düştüm ben yine ya?
Allah Allah.
The airdrop is coming.
Enemy is near!
Alandayız zaten lan. Yakın alan yakın. Yo, basma basma. Orada başka takım da var. Düşer zaman.
Enemy is near!
A- Adamlar burada burada.
The safe zone is collapsing.
İşaret verdim bak.
Geliyorum ya.
Bak burada durun. Adam, adamlar... Ha?
Ama free vereyim.
Oğlum geri aldın lan. Kim aldı kinetiği?
Al al. Al al. Sofi. Gel gel alsana. Aldı mı?
Alan yakın zaten ya. Adamlar... Ha, adamlar çıkıyor. Adamlar çıkıyor. Kim geldi lan?
Köşede. Solda.
Ben attım ben. Biri şu tepede önümde. Burada burada.
Enemy is near!
Arka taraftan basarlar. Ar- arka taraftan bakacaklar.
The safe zone is collapsing.
Gelsene bu tarafa.
Only two teams left, getting close to victory.
Burada adamlar lan. İçeride içeride.
We're almost there. Keep it up.
Diğerleri neredeymiş ya? Diğer taraf Ha, diğer diğer taraf <laughs> diğer tarafta şey vardı. İki kişi vardı köprü tarafında.